Evet arkadaşlar, ben Ersel. Şimdi sizlerle birlikte online kafa topunda bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ondan öncelikle öncelikle arkadaşlar bir hesabımı tanıtayım dedim size. Yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Boulder Guys diye, Boulder'ın ne anlamı geldiğini bilmiyorum. Öyle seni salladım, öyle bir değişik bir isim olsun diye arkadaşlar. Bekleyip maç, maç atabiliriz arkadaşlar. E, markette arkadaşlar çok az şeyler var, hatta bir şey yok hatta. Şöyle arkadaşlar şunlar var. Eee ya Balotelli var sadece burada. Ee, burada da şunlar var arkadaşlar. Black Panther almayı düşünüyorum. Bunlardan da arkadaşlar bunlar var. Ee, kafadan iki tane var. Gözlük zaten hiç yok. Ee, bir de kuyruk vardı. İki tane işte. Bunlar arkadaşlar. Hemen size Hedef beşte başlıktan anladığınız gibi Hedef beşte şey göstereceğim arkadaşlar. Mesela size göstereceğim arkadaşlar. Mesela dur. Ee, görüyorsunuz değil mi? yüz on altı bin. yüz on altı bin. Tam yüz on altı bin hatta. Tam yüz on altı bin. Şimdi abi hemen ay dur maça başlıyorum. Hedef beşten buna yıldızı bir girdiniz mesela. Çok güçlü bir rakip gelecek mesela karşınıza. Arkadaşlar bakalım. Evet. Geldi zaten yüz otuz üç K. Evet arkadaşlar, yapacağınız sadece şuraya geldiğiniz zaman Wi-Fi'yi kapatacaksınız. Ha, adam yüz otuz üç karşı taraftar vardı. Evet, gitti mi? Hemen basacaksınız. Şu an ekran donmuş olabilir sizde. E, donmamış da olabilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen e, basacaksınız. E, bastıktan sonra arkadaşlar e, bazı yalancılar arkadaşlar şey diyor. Birinci maçı kazanmanız lazım diyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Birinci maçı kazanmanıza hiç gerek yok. Tamam demeyeceksiniz. Hemen şuradan Wi-Fi'yi açacaksınız arkadaşlar. Hemen açacaksınız. E, sonra tamam diyeceksiniz. Arkadaşlar altmış altı bin görün bir. Bir görün. Bak. İşte yüz on altı bin oldu arkadaşlar. Bir, bir süre sonra zaten gelecek o. Arkadaşlar yüz on altı bin oldu, gördünüz. Bu kadar da, hatta bir kez daha girelim arkadaşlar. Göstereyim size. Ee, işinize yarayabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on altı K adam gelmişti. Ee, böyle de kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ee, bu da mesela güçlü diyelim. Bu da mesela güçlü diyelim. Ar- e, arkadaşlar hemen şuradan Wi-Fi'yi kapatacaksınız. Kapatacaksınız. Gitti mi? Hemen tamamı devamı tıklayın. Devamda kalsın bu. Sonra bu zaten şeyi atacak. Sunucu şeyi atacak. Arkadaşlar birinci maçı kazanmanıza hiç gerek yok. Onu söylediğim gibi ee, şey yaparsınız yani. Bazı salaklar diyor ee, illa birinci maçı kazanmanız lazım diyor. Ee, kazanmayın arkadaşlar.
Yani kazanmazsanız da olur. altmış altı bin. Bak yüz on altı bin oldu arkadaşlar. Bakın evet yüz on altı bin oldu arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar size Hedef beşi anlattım. Yani bazı salaklar diyor ilk illa birinci maçı kazanacağız. Ondan sonra bağlantıyı keseceğiz diyor. Ee, öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Direkt gireceğiniz bu bağlantıyı keseceksiniz. Gösterdiğim gibi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar istersen Hedef beş atmayacağım. Atmayacağım aynen, sadece bu video olsun. Arkadaşlar üç dakikalık bir şey oldu. Yani dediğim gibi e, ilk maçı kazanmanıza gerek yok. Adamlar diyor ki birinci maçı kazanın, öyle şey yapın. Ben de mesela bir adama bakmıştım. Birinci maçı kazanmıştım. Sonra bağlantıyı kesmiştim. Ben de işe yaramamıştı. Hiç işe yaramamıştı hatta. E, o yüzden arkadaşlar paranız gidebilir. elli bininiz gider mesela ya da burada beş bininiz gider. Profesyonelde yirmi bininiz gider. Yani her şeyde çalışır bu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar inanmayın. Evet arkadaşlar benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.